Şunu sürüyorsun. Siyah beyaz. Nasıl olacak bu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım alışverişimi göstereceğim. İlk olarak aldığım takıları size göstermek istiyorum. Ben takı kullanmayı çok seviyorum. Bu yüzden küpe ve bileklik aldım. Bence çok güzeller. Ardından böyle kaş jelimiz var.
Rengi böyle birazcık koyu geldi. Ama genel olarak güzel bir ürün. Sonra çok popüler olan ve bizim de çok merak ettiğimiz bir ürün vardı. Clinique'in Black Honey ruju. Rengi gerçekten bahsettikleri kadar varmış. Rengi çok hoşumuza gitti. Farmasi'nin kahverengi bir maskarasını aldık. Bence kahverengi maskara siyah maskaraya göre daha doğal duruyor. Kirpikleri tek tek ayırıyor ve topaklandırmıyor. Böyle iki taraflı açılıyor. Aslında aynı fırça ama şu şekilde. Burada ürün biraz daha az veriyor ve hiç topaklandırma yaptırmıyor. Ama çok sert. Ve çift taraflı açılıyor. Yani iki kademeli olarak. Burada ürün biraz daha fazla geliyor. Şu ikinci tarafın çıkarması çok zor. Biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Ama genel olarak beğendik. Kahverengiliği de çok güzel. Ardından Kozmet'in güneş kremi var. Ben bunu açtım. Yüzde çok güzel duruyor. Parlama yapmıyor. Çok hafif bir yapısı var. Ve ayrıca Türk markası olduğu için daha güzel. Bir başka ürünümüz ise 12 bitki özü içeren ton eşitleyici. Yüzde çok doğal duruyor ve Kore markası.
Yüzünüze sürdükten sonra herkesin kendi cilt rengine oluşuyor. Ve son olarak da Bargello'dan aldığım parfümüm var. Ben bunu internetten sipariş etmiştim. 384 numarasını çok seviyorum. Kokusu çok güzel. Ben daha önce bunun küçüklerini kullanmıştım. Ben kokusunu çok sevdim. Size de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.